Evet arkadaşlar, yine bir township amca videosuyla karşı karşıyayız. Ne demişler? Bulursa township amca bulur. Ve son dakikada gecenin çok geç ilerleyen saatlerinde sonunda korsanın şifresini çözdük. Ve tabii ki bunun yapılışını sizlerle paylaşmayacağım ama bunun görselini sizlerle paylaşacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Ve YouTube kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Ayın 19'unda gelecek olan korsan etkinliğine kadar şayet 500 aboneye ulaşırsak 20 kişiye 10.000 dolar benden hediye arkadaşlar. 20 kişinin 10.000 dolarını ben yapacağım. Görüyorsunuz videomuzu normal oynatıyoruz. Kartlarımızı seçiyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Şansımız da çok yaver gitti bu arada. Evet, kara lekeyi bulduk arkadaşlar. Görüyorsunuz, para istemiyor. Bedavadan oynuyoruz arkadaşlar. Herkesi YouTube kanalıma bekliyorum. Bu buluşlarla, bu oyunlarla, etkinliklerle, etkinliklerde bulduğumuz çözümleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. 500 aboneye ulaştığımda ayın 19'una kadar, ayın 19'unda gelecek olan korsan etkinliğinde 20 kişiye 10.000 dolar benden hediye arkadaşlar. Kesinlikle verdiğimiz sözü tutuyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir arkadaşın hesabına hiçbir sıkıntı olmuyor. Olursa da yedek oyunlarımızdan birisini arkadaşlara kesinlikle verme garantisi veriyoruz. Biz yaparsak garanti yaparız arkadaşlar. Biz konuşmayız. Konuşan boş konuşur. Biz sadece işimizi yapar geçeriz arkadaşlar. Mutlaka bekliyorum, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videonun nasıl yapıldığı hakkında lütfen bilgi istemeyiniz. Çünkü genelde bilgi paylaşmıyorum. 1000 aboneye geçtikten sonra sözüm var. Birkaç tane videonun bilgisini paylaşacağım. Bu etkinlik olabilir. Ambar, market, tren, uçak, her şey olabilir arkadaşlar. Oyunda yapamadığımız hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Hiç para vermiyoruz ve daha üstüne kazanıyoruz. Yüzlerce hediye kazanıyoruz. Para kazanıyoruz. Dolarlarımızı kazanıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. 675 dolar külçeler, mücevherler, takviyeler, çiviler, çekiçler, her şey geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizler için tekrar bir daha oynayacağım arkadaşlar.
Mutlaka YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız, bizlere destek verirseniz biz de mutlaka elimizden geleni yapıp sizlere destek vereceğiz arkadaşlar. Township amca konuşmaz, yapar arkadaşlar. Onun için boş beleş reklamlara gerek yok. Olmuyorlara gerek yok. Kapat aç olayını ilk bulanlardan birisi de biziz. Onu yayan da biziz. Tabi daha önce bu işlemin de daha kolayı vardı ama Erniye ne yazık ki bu hileyi çözdü ve kapattı. Ondan sonra kapat aç olayını bulduk. Arka plana at, daha sonra kapat aç olayını bulduk. Daha sonra da bunu bulduk arkadaşlar. Bu kolay kolay kapanacağını düşünmüyorum. Ayın 19'unda kapanmazsa 20 tane arkadaşımıza 10.000 dolar bizlerden hediye olacak arkadaşlar. Mutlaka kanalımıza bekliyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve beğenileri mutlaka unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinizi kanalımıza desteği bekliyoruz. Sizler bize destek verdikçe biz de bu buluşların peşinden koşacağız. Ve mutlaka sizler için gecemizi gündüzümüze katıp bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz hala devam ediyor, hala veriyor ve hiçbir şekilde para vermiyoruz. Bu oyunda çok mor çıktı arkadaşlar. Oyunu bir de kapat aç olayında arka arkaya hiçbir şekilde oynamayın arkadaşlar. İlk oyunu oynadığınız zaman mutlaka oyunu kapatıp tekrar açın. Daha olmadı bir arkadaşınızın şehrini ziyaret edin ve ondan sonra oyununuzu oynayınız. Arka arka oynadığınız zaman mor daha çok geliyor ve siz daha çok para vermeye teşvik ediyor. Ya da telefonunuzu çok sık kapatıp açıyorsunuz. Benim dediğim sistemde oynarsanız buna hiçbir şekilde gerek kalmayacaktır. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Mutlaka YouTube kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Herkese keyifli oyunlar diliyorum.